Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 5 Temmuz Pazartesi Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Elazığ'da 8 koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız 3. koşudan itibaren start alacak. Ben 1. koşudan itibaren 1. dörtlü ganyan, 2. koşu 7 plase ve 1. üçlü ganyanı oynayan arkadaşlar için de kendim de deneyeceğim sevgili dostlar. İyi bir program, güzel bir program, hoşuma giden bir program. İnşallah yanılmayacağınız bir program geçirmeniz dileğiyle herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı olacak. 17.45'te bir maiden koşusu, 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alacak. Evet, grubun 15 tane Arap atımızın mücadelesi olacak. Ben burada Ferit Yardımcı'nın safkanları biliyorsunuz Bursa'da koşuyor. Orada da yorum yaptım. Ferit niye gelmedi? Ferit de zaten burada kendi safkanları var. O yüzden kaldığını düşünüyoruz tabii ki. O yüzden kalmış burada. Sevgili dostlar, burada da 2-3 safkanları var. Onlara binecek. Ben burada Mustican yani 7 nolu safkanımız Ferit Yardımcı zaten kendi safkanı ilk koşusunda Elazığ pistinde 1200'de bu mesela harika bir ikinciliğe sahip. Gerçekten son martı gibi çok güçlü bir orijine sahip. Ben 7'nin çok çok ön planda tutuyorum. Birinci dörtlü ganyan oynayan arkadaşlar için kazanması benim için normal sonuç olacak. Buna en ciddi rakip, hatta ikili de deneyeceğim ben burada. Koşu tecrübesini elinde bulunduran Şanlıurfa'da üst üste 1200 ve 1300'de güzel tatminkar ikinciliklere sahip. Elazığ pistinde 1000 metre 1100 metre kumunda altıncılık elde etti ama şimdi koşu tecrübesi de var. Elinde bulunduruyor. Ben 13 nolu Külünçe Güzeli ve de 10 nolu Durdur Beni Hüseyin Altın Kılıç'la etkili bir koşu gelebilir. 7 çok çok önde bankomuz olacak. Arkasını 10 ile 13'le bağlayarak bir ikili deneyelim sevgili dostlar. Ben deneyeceğim. İnşallah denediğimiz gibi sonuçlanır ve de altınımızı bedavaya getiririz sevgili dostlar. Evet, ikinci koşu 7'li plasemiz ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı 4 ile başlayacak. 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kumla start alıyor. Evet, yine Ferit Yardımcıların kendi safkanları. Ferit burada da kendi safkanlara biniyor. 59 kere Binip 21'ini kazanan tek çapkan sevgili dostlar. Yine burada bu grubun uygunluğuna çok çok ön plana çıkıyor. Burada ona tek ciddi bir rakip, o da Komet. 4 nolu Komet. Ben tek çapkandan yine çok etkili bir koşu gelecektir. Ferit'le ben kendi safkanları üst üste kazanmasını bekliyorum. Hatta çifte de deneyebiliriz. 7-7 çifte. Burada da ikili deneyeceğim sevgili dostlar. Komet'i arkasına bağlayıp burada da bir ikili deneyebiliriz sevgili dostlar. Daha da ileri gidersek 2 nolu Hacivat'ı da ekleyebiliriz ikili için. 7'den ben tek çapkandan bu grubu geçmesini bekliyorum. Artık o özlediği birinciliğe yine ulaşacağını düşünüyorum. Evet, 3. koşumuz altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı bir maiden koşusu. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alacak 15 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Gerçekten zor bir koşu. Altılı ganyanımızın 1. 2. ve 3. ayağı zor koşular bizleri bekliyor. Tatlı sürpriz çıkacak bir koşular sevgili dostlar. Burada ben ilk şansı Safkan'ın burada ilk defa piste çıkacak olan bir Ekürler var. 2 ile 3 nolu Safkan'ın Berksor temsilcisi Caner Tepe ile start alıyor. Ben etkili bir koşu bekliyorum. İlk şansı ona vereceğim. İkinci atım 1 nolu Ekvator. O da iyi bir orijinden geliyor. Ferit'le buluşmuş. İlk defa start alacak. Dikkat diyorum yani bu ilk koşularında birincilikle tanışabilir. Bu iki safkanın önceliğimiz olsun. Sonradan 7 nolu safkanımız İsa Akyavuz'da. Sonradan 6 nolu safkanımız olacak. Pardon, 6 7 nolu safkanımız İsa Akyavuz'da dedim. Özür dilerim, Hikmet Sarılal'la. Sonra 6 nolu safkanımız İsa Akyavuz'da ilk defa buluştu. Bir kulvar da çekmiş. Mesafe kısa. Etkili bir yarış gelecektir. Sonradan 4 nolu safkan Noktacı Yusuf Cengiz'le ve de son olarak 12 nolu safkanımıza da bir göz ardı etmeyelim sevgili Remzi Doğan'la etkili bir koşu gelebilir. Yaptığı son iki koşusu da pistlerden derecesi ayrılsa da ben etkili bir koşu gelecektir. Elazığ pistinde tekrar boy gösterecek, 1100'de güzel bir üçüncülüğe sahip. Yarışını tekrar izledim. Mersin güzeline de bir çarpı atalım Remzi Doğan'la sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşu beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Handikap 13, 4 yaşlı Araplar 1900 metre kumla start alıyor. 18 Arap atımızın mücadelesi olacak. Bir ekürümüz var. 12 nolu Hasan'ın oğlu ve de 14 nolu Can Polatan ekür olarak start alacaklar. Ben burada ilk şansı Albuzat diyeceğim.
Ferit Yardımcı'yla etkili bir koşu bekliyorum. Gerçekten Elazığ'da Ferit'in bir damga vuracak gibi görünüyor sevgili dostlar koşulara. Ferit'in üstüne gerçekten iyi oyun kurarsak güzel safkanlara da biniyor. Ferit yani yarın üst üste yarışları da koparıp çalabilir, alabilir. İyi safkanlara da biniyor. Biliyorsunuz Ferit Yardımcı Elazığ olsun, Urfa olsun gerçekten ön plana çıkan bir jokey arkadaşımız. İlk şansı ben 4 nolu Albuzat'a vereceğim Ferit Yardımcı'yla. İkinci atım 7 nolu Fekir Baba diyeceğiz. Üçüncü atım 3 nolu Yekkan, mutlaka ve mutlaka Caner Tepe ile şans verelim. Koşuları derecesi ayrılsa 9'unculuk 9'unculuk da yapsa da bu bizi aldatmasın. Grubun iyi safkanlarından biri. 3'e de şans verelim. Sonra 2 nolu Ağır Şahı mutlaka değerlendirelim ve de son olarak da 12 nolu safkanımız Ekürler Hasan'ın oğlu Necmi Altın'la 12 kere beraber koştu. Hiç birinciliği elde edemedi. Hep tabela içerisinde kendine yer buldu. Odinan gibi güzel bir orijine sahip. Son koşusu pistten 7. de ayrıldı. 2000 metre kumunda, bu bizi aldatmasın sevgili Elazığ pistini seven bir safkanımız. 12 Hasan'ın oğluna da bir çarpı atmak doğru olacağını düşünüyorum. Sıralamamız 4, 7, 3, 2 ve 12 nolu safkanlar olacak. Evet, 5. koşu handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 1600 metre kumla start alıyor. İkinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı 11 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada ilk şansı 11 nolu Mengü Alp diyeceğim sevgili oğlum. Muhammed Baran Çakmak'la kilo da uygun yaptığı iki koşu Elazığ 1900 ve 2000'de pistten ikinciliklere sahip olan bir safkanımız. Ben burada çok çok etkili bir koşu bekleyeceğim ondan. Geçen koşusunda da zaten önerdiğimiz bir safkanım yine ikincilikte kaldı. Mengü Alp'i ben ilk tercih olarak kuponumda şans vereceğim. Sonradan 3 nolu Eslina Caner Tepe ile atı da çok iyi tanıyor Caner Tepe. Son koşusunu derecesi ayrılsa da pistten göz ardı etmeyeceğim bir safkanın 3'e de ikinci şans safkanım. Sonradan 5 nolu Çifte Telli Yusuf Cengiz'le yavaş yavaş toparlandı. Üst üste yaptı. Üçüncülük. Son koşusunda da ikincilik, 35 günlük araya girdi. Tekrar pistlere dönüp Çifte Telli'den etkili bir koşu gelecektir. Bir Kaysberg orijin dikkat diyorum. Sonradan 7 nolu Son Mahsul mutlaka şans verilmesi gereken bir safkana. 1 nolu Kafkas Tuncu ağır kilosuna rağmen etkili koşu gelecektir. Ve de son olarak da 4 nolu Atom Saçan'a Ferit Yardımcı'yla şans verilmesi doğru olacağını düşünüyorum. Sıralamam 11, 3, 5, 7, 1 ve 4 nolu safkanlara şans vereceğim sevgili dostlar bu koşu için.
Evet, 6. koşumuz bir Maylen koşusu. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alıyor. İkinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı 15 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, gördüğü 3 koşudan sonra ben daha da güzel bir ilme yakaladığını düşünüyorum. Adana pistinde yarış hayatına başladı. 1100'de 6. Sonra Şanlıurfa'ya gelip bu mesafede ikincilik çıkarttı. Şanlıurfa'da 1300'de bir beşinciliği var. Elazığ pistine ilk defa gelecek Ferit Yardımcı'yla ben etkili bir koşu gelecektir ve de kazanmaya en yakın safkan olarak görüyorum sevgili dostlar. Grubun uygunluğuna benim 2 nolu safkanımız banko adayımdır ve kuponumda banko olarak yer vereceğim sevgili dostlar. Abi rakip kimler görebiliyorsun? Son Martı'nın oğlu olabilir. 6 nolu safkanımız, 9 nolu safkanımız Akbaş Rüzgarı. Son yaptığı ikincilik gerçekten güzeldi. Pistten şart 4-5 Urfa'da 1400'e güzel bir ikincilik elde etti. Burada ilk defa piste çıkacak olan, yani sürpriz arayan arkadaşlar 10 nolu safkana da yönelebilir sevgili dostlar. Ama 2 nolu safkanımız banko atmayan arkadaşlar ben yarın tek başına bırakacağım. Rakip arayan arkadaşlar 6, 9, 10'a da yönelebilir diyorum sevgili dostlar. Evet, 7. koşumuz şartlı 3, 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kumla start alacak. Kalabalık bir koşu. 18 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ekürülerimiz var. 1 nolu safkan Sakarbaşı, 10 nolu Yılmaz, 12 nolu safkanımız da 18 nolu Pamela ekürü olarak start alacaklar sevgili dostlar. Evet, ben burada yine kuponumda banko olarak bırakacağım. Banko adayımdır. Banko yazacağım kuponumda. Ekürler 1 nolu Sakarbaşı ve 10 nolu Yılmazhan ekürü olarak start alıyor. Necmi ile ilk defa buluştu Necmi Altın'la. Ben özlediği birinciliğe artık bu grupta çok yakın görüyorum. Yılmazhan 10 nolu safkanımız benim banko adayımdır ve de kuponumda yalnız başına bırakacağım sevgili dostlar. Diyeceksiniz abi rakip tabii ki ben banko olarak bırakıyorum. Büyük oynayan arkadaşlar rakip tekleri başka yerde değerlendirecek arkadaşlar için de yöneliyorum sevgili dostlar. Kimler olabilir? King Ömer, 2 nolu safkanımız, Osmaniye Çocuk olabilir Remzi Doğan'la 7 nolu safkanımız. Sonradan burada 15 Nev Alaçatı'da yaptığı son koşusunda derecesi ayrıldı pistlerden. Son koşusu Urfa'da şartlı 3'te 1800'de 1800'e güzel bir üçüncülüğe sahip olabilir sevgili dostlar. 15 nolu safkanımıza da dikkat diyorum. Şurada Pamela var. Bir türlü beklediğimiz yarışları yapamıyor sevgili dostlar. Mesafe de iyi. Çıkışları çok geç.
Sonlarda geliyor ama bir türlü kendini fotonun içine atamıyor. Geri planda bıraktık. Eğer gelirse bombanın bombası olur sevgili dostlar. 18 nolu Pamela'da yeri olan arkadaşlar, burada sürpriz arayan arkadaşlar 18 nolu Pamela'da, 12 nolu safkanımızda Ekürü start alıyor. O da Ekürüsü de 201 günlük aradan sonra tekrar pistlere geliyor. İyi orijine sahip. Mustafa Baran Çakmak'la o da ilk defa buluştu. Yaptığı koşulara bakıldı. Elazığ'da 2000'li kazandı. Yine Elazığ pisti 1700'ü 2000'i yine kazandı. 1800'de bir 8.liği var. Bu bizi aldatmasın. Pamela ile ikisi de yani eğer gelirse bombanın bombası olur sevgili dostlar. Yani benim 10 nolu Yılmazhan banko adayımdır ve de banko olarak bırakacağım. Sevgili dostlar, sürpriz arayan arkadaşlar 2, 7, 15 ve hatta 18'e ekürlere çok çok dikkat derim sevgili dostlar. Evet, 8. koşu altılı gaynımızın da son ayağı. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kumla start alacak 18 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada yine yarın bu grubu geçmesini beklediğim banko adayımdır ama ben iki tane banko attım kuponda. Burada biraz daha fazla at yazacağım sevgili dostlar. Son aya yönelen banko arayan arkadaşlar 4 nolu safkanın Lon Heartbeat temsilcisi Mehmet Taşkaya ile yaptı. İki koşusu da Elazığ pistinde 1200'de güzel bir ikinciliğe sahip, son koşusunu Mayler'inde veda etmesini bilmişti. İyi bir koşu çıkartıp kazanan Grano olacak 4 nolu safkanımız. Banko arayan arkadaşlar buna yönelebilir. Ben bu gruptan 1-2 adım önde tutuyorum. Ben burada yıkacağım bunu. Demin de söylediğim gibi kimlerle 7 nolu Star'ın oğlu diyeceğim. Necmi Altın'la yaptığı Adana çiminde 1200'de maalesef altıncılık da ayrıldı. Tekrar o sevdiği Kabakum'a döndü. Elazığ'da zaten yarış hayatına başladı. Tekrar Elazığ'da boy gösterecek olan 78 günlük aradan sonra Star'ın oğluna da çok dikkat diyorum. İkinci şans safkanım. Sonradan 11 nolu Baba Ak Yıldırım Ferit Yardımcı'yla. Sonradan 14 nolu safkanımız olacak sevgili dostlar. Küçük Yıldız Menderes Avşar'la. 18 nolu safkanımız mutlaka şansı Hasan Altundağ'la. Sonradan 1 nolu Bayrotçu Burak Bektaş'la. Ve de son olarak da 3 nolu Eda Nur diyeceğim İsa Akyavuz'la sevgili dostlar. Evet, sıralamamız 4 1-2 adım yani önde görüyorum. Banko adayımızdır. Banko atacak arkadaşlara bir şey diyemem. Gerçekten bu grubun kaliteli safkanı ama ben yıkacağım demiştim. 7, 11, 10, Sonradan 18, 1 ve 3 nolu safkanlarda kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Evet, Bursa'nın aktaracağım Elazığ şablonum da buydu sevgili dostlar. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanır. İki tane banko adayımız var. Banko olarak bıraktık. Rakipleri de önerdim. Daha başka yerlerde banko olarak bırakacak arkadaşlar için önerdim ben bunları. Son ayağımızda da 4 nolu safkanımız yine çok çok önde. Rakipleri vardı zorlu koşuda. Bunları da önerdim. İnşallah yarın kuponumda yer vereceğim. İki banko ile gireceğim. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanır. Herkese bol şanslar diliyorum. Tuttuğunuz atlar ganyan olsun sevgili dostlar. Dilediğiniz gibi sonuçlanacak bir program geçimiz dileğiyle tüm yarışseverlere, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Pardon arkadaşlar, yani sıralamamızı herhalde bir karıştırdık. Şöyle söyleyeyim ben. Tekrar edeyim sıralamı. 4, 7, 11, 14, 10 dedik herhalde. Özür diliyorum. 14, 18, 1 ve 3 nolu safkanlar olacak. 10 dedim, kusura bakmayın sevgili dostlar. Şimdi toparladım, notuma baktım da herhalde 10 diye çıktı galiba ağzımdan. Özür diliyorum. 14 nolu safkanımız olacak. Bunu da düzeltmek istedim. Yani yanlış telaffuz etmeyelim. Ara sıra notumuzu alıyoruz. Bu sefer atı doğru söylüyoruz ama şeyini yanlış söylüyoruz. Numarasını yanlış söylüyoruz. Sonradan toparlıyoruz. Özür diliyorum sevgili dostlar. Yani böyle çok inceleme yapıyoruz. Kafamıza karışıyor. Notlar alıyoruz. Notlar karman çorman oluyor. O yüzden özür diliyorum. Telaffuzda bazı zaman zorlanabiliyoruz. Atın ismi doğru. Numara yanlış. Numara doğru. Atın ismini bazı yerlerde telaffuzda yanlış oluyor. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Tekrar edelim. Not alacak arkadaşlar için de 4, 7, 11, 14, 18, 1 ve 3 nolu safkanlar olacak. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.